Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Polonya Türkiye maçıyla sizlerleyim. Ben oyun ben oyunu spiker olacağım ve Türkiye seçeceğim. Polonya'dan takipçim varsa arkadaşlar, yani özür dilerim ama ben maalesef Türkiye oynamak zorundayım. Arkadaşlar şimdi ben spiker olacağım. Konuyu fazla uzatmayalım. Hadi videomuza geçelim.
Welcome to the match.
Türkiye Polonya maçı başlıyor.
Really looking forward to the game.
İşte ilk on birler.
The match has begun.
Enes Ünal'la maç başladı. Şimdi sağda Uçan. Uçan yana doğru gönderdi Michel.
Short pass.
Zeki Çel, Zeki Çelik. Çelik. Çelik ve gol mu? Dışarıda. Top dışarı gitti. Kafa gelirmeye top Türkiye'de kalıyor. Hatala.
Passing the ball to his
Birlikte etkili geliyor bu arada Polonya. Top Türkiye'de kaldı.
passing the ball to his own.
Şimdi ara çok güzel. Bir daha ara, bir daha ara gelir mi? Gelmedi. Ama top Türkiye'de kaldı. Şut kaleci. Kalecide kaldı. Top. Şimdi Michel, Michel, Zeki Çelik önünde Çelik. Zeki Çelik, Çalık. Zeki Çelik, Çalık. İşte pas hata gelirse büyük bir hata yapmış oluruz. Bu arada bir bu arada Hakan Çalhanoğlu'na gidiyoruz. Hakan olmadı. Atak devam edecek. İçeri çevrilen top yine kaleci. Yine kaleci, yine kaleci. Dakika yirmi dörtlerde. Bu arada şimdi Polonya etkili geliyor. Polonya ve gol. Maalesef ki golü yiyoruz. İlk golü yedik. Maalesef. iki bir geri dönüşümüz var mı diye baktığımda belki iki birde de geri dönebiliriz. Yakaladığımız çok iyi fırsatlar var. Geri dönüş de gelebilir her an, bilemeyiz. Bu arada çeviriye çevirdi. Nereden olmadı.
That's a good one.
Şimdi
Passing the
Türkiye aldı topu. Miller, Miller, Miller. Kötü ara pası iyi ama ama kaptırılan top.
That's a good one.
Aa, Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski engelleme var mı? Türkiye engelledi onu.
That's a good one.
Gol atmasını engelledi Türkiye. Şimdi hadi muhteşem. Enes Ünal gidiyor. Enes Ünal. Enes Ünal. Pas veremedi Enes Ünal. Enes Ünal pasını aktaramadı.
Short pass.
Enes Ünal bu arada büyük hata geliyordu. Şimdi hata avantaj. Türkiye için avantaj. Olmadı. İlk yarı, ilk yarıda bir sıfır gerideyiz maalesef ki.
The first half was fantastic. Most impressive in the game.
İlk yarıda yediğimiz golün faydası gelecek mi bak acaba?
The second.
Yoksa iki bir geri döneceğiz, geri dönecek miyiz? Biz de Türk.
Beautiful through ball.
Şimdi yere doğru. Michel. Koş tuşuna basmayayım arkadaşlar bu arada. Bu arada araba çok güzel ve gol mu?
Beautiful through ball.
Hayır hayır hayır. İkinci pozisyon atak devam edecek. Olmadı. Türkiye'nin pozisyonları. Farklı pozisyonlar kaçırdık. Enes Ünal. Hakan Hakan sıyrılıyor Hakan.
Nice through ball.
Şimdi tekrar Salih Uçan. Uçan. Haçan oldu ve gol.
Shoot.
Bir bir oldu, yine dönüş geliyor mu?
Shot like that, the goalkeeper doesn't have a choice.
İşte böyle gelen gol. bir bir. Türkiye bir, Polonya bir. bir bir oluyor. Bu arada arkadaş arkadaşlar bu arada burada oyunu durdurayım.
There goes the ball.
Arkadaşlar şey ilk başta böyle hazırlık maçları yapacağım. Arkadaşlar şu an ligde şeyler hazırlık maçları var. O yüzden arkadaşlar şu an Türkiye maçlarını ilk başta bir yapayım. Ondan sonra da arkadaşlar e, lige başlarız yani. Şimdi devam ediyoruz. Miller. Üstü üste goller bulabilir miyiz? Lütfen lütfen lütfen. Hiçbir şey yok dedi hakem ama olmadı. Şimdi büyük atak. Enes Ünal'la geliyoruz. Enes Ünal çevirdi. Enes Ünal kaleci. Gol şansı ve gol. Gol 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 gol. iki bir. Türkiye iki bir. Türkiye iki. Polonya bir. Boş kale ardından ve top ağlarda.
iki bir öne geçtik. Maçta iki bir öne geçiyoruz. Top, Polonya'da top yine kaptırıldı. Bu arada yine etkili geliyoruz. Enes Ünal ve gol! üç bir Türkiye üç, Polonya bir. Geri dönüş bir sıfırdan. Muhteşem goller. Muhteşem. Dakikalar yetmiş beşi gösteriyor. Top yine kaptırıldı Polonya'da. Salih Uçan, Salih Uçan sıyrıldı.
Beautiful through ball.
Uçan gidiyor. Yana olmadı. Olmadı. üç bir öndeyiz.
Through ball.
Şut gol! Salih Uçan'dan muhteşem bir gol. Arkadaşlar bu arada öyle uçan yazıyor ama yanlış yaz-, yazılmış onlar. Bu arada efsane bir gol attım. Arkadaşlar bu, şey, bu arada Polonya'da isim varsa ben oynuyorum. Kendi kendime oynarsam kendim kendime oynatırdım. Bu arada dört bir oldu maç. bir sıfır geriye düştük. Ama bunun nazarı değdi. Artık rahat bırakmayı düşünüyorum. Sadece topu kaçıracağım. Çünkü fazla gol atarsam ağlay-, ağlayabilirler.
That's a good one.
Fazla gol atmayayım arkadaşlar o yüzden ya. Fazla gol atmayacağım. Topu kaçırıyorum ben sadece. Bitsin. Bitsin yani bitsin. Ben şu an topu kaçırıyorum. Gol atmıyorum. Bak, bakın görüyor musunuz? Şu an kaleci bir pas vereyim.
Passing the ball to his own.
Kendi, kendi kaleme atayım. Düşünsenize pas hatası yapıyormuşum. Evet arkadaşlar şu an topu kaçırıyorum. Topu kaçırdım şu an. Bakın şu an topu net kaçırıyorum.
Short pass.
Kaptırmamam gerekiyor. İleriye pas. Geriye şöyle ana kaptırdık.
Short pass.
Koş. Bitir ama hakem bitir. Evet arkadaşlar, maç sonucu Polon pardon Türkiye dört, Polonya bir. Umarım güzel bir maç olmuştur. Ben çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Türk videonun sonunda yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Türkiye dört, Polonya bir. Maç sonucu. Görüşmek üzere. Bay bay.